Herkese merhaba. Teknik analiz çalışmalarına devam ediyoruz. Bunların hepsi alıştırma. Bugünkü konumuz düşen dipler. Ee, en son yaptığımız konu düşen tepeleri çizmiştik. Ne yapmıştık? Şu şekilde bütün düşen tepeleri birbirleriyle birleştirmiştik. Ve e, burada trend çizgisini kullanmıştık. Aynı şekilde e, güçlü mıknatısı da kullanmıştık. Neden? Bir artist gibi çizmeniz için. Yani e, profesyonel özen göstererek çizmeniz gerekiyor. Okey? Alışmanız gerekiyor. Bunların hepsi birer alıştırma. Bugünkü konumuz ise düşen dipler. Yine düşüşten devam ediyoruz ve düşen dipleri çizeceğiz bu defa. Ee, şimdi yine aynı şekilde trend çizgisini alıyorsunuz ve güçlü mıknatısı aktifleştiriyorsunuz. Dip gördüğünüz yerler mesela neresi? Burası. Buradan nereyi çizebiliriz? Bu dibi çizebiliriz. Başka dip var mı? Hayır, yok. Bundan sonrakiler hepsi yükselen. Tekrar mıknatıs modunda şurada bir dip var. Buradan bu dibi birleştiriyoruz. Buradan tekrar bu dip de olabilir. Bu dibi birleştiriyoruz. Buradan bu dibi birleştiriyoruz. Yani e, gözle görülür dipleri seçiyoruz ve seçtikten sonra birleştirmeleri yapıyoruz. Şu şekilde bakın. Hepsi dip. Bana göre hepsi dip. Neden dip? Çünkü fiyat gelmiş gelmiş en son orayı gördükten sonra tepki gelmiş oradan. Okay? Tepki gelen yerleri buluyoruz. Ve düşen dipleri çizmeye devam ediyoruz. Burada e, bu alıştırmayı yine iki üç gün boyunca boş kaldığınız sürelerde mutlaka yapın. Gözünüzün ve beyninizin buna alışması çok önemlidir. O yüzden e, düşen dipleri çizmek için bu şekilde bir dip gördüğünüz yerde e, mutlaka e, hemen dipleri e, uygun bir şekilde çiziniz. Bundan daha dibi olmadığı için daha fazla çizemiyoruz. Buradan çizemiyoruz. Şimdi yine bir düşüş e, tarafına bakalım. Düşüşte daha çok dip yakalayacağız. Gördüğünüz gibi burada mesela e, düşen dip olarak burayı çizdim ve silmiyorsunuz bu arada. Okey, silmiyorsunuz. Şurada bir dip var, düşen dip var. Burayı çizelim. Hemen sonrasında bakın yine güçlü mıknatıs modu. Eğer e, denk getiremezseniz yaklaştırın, daha rahat olacak sizin için. E, sonra bu dibi çiziyoruz. Sonrasında bakın şurada bir dip var. E, bu dibi çizebilirsiniz aynı şekilde. Sonrasında tekrar düşmeye devam ediyor. Bakın bu yüksek bir düşen dip. Yani yükseklerde bulunan bir düşen dip. Bunların hepsi alıştırma. Neden? Baktığınız zaman görebilmeniz gerekiyor bunları. Bu sebepten dolayı e, bu alıştırmaları mümkün olduğunca çok yapmanızı istiyorum. Yani mümkün olduğu kadar çok yapın. Nedir yapmanız gereken? Bu bize ne sağlayacak peki? Bu size bu paternleri baktığınız anda görmenizi sağlayacak. Size diyebilirdim ki bir tane fraktal koyun. Bu fraktalı çizin diyebilirdim. Bu fraktaldan yararlanın diyebilirdim. Okay, ama bunu demiyorum. Bunu istemiyorum. Neden? Çünkü buna ihtiyacınız yok sizin. Önemli olan gözünüz. Yani fraktal her zaman orada olmayacak ama gözünüz her zaman orada olacak. Unutmayın. Bunların hiçbirini kaldırmıyorsunuz, silmiyorsunuz. Zoom out yapıp bakın.
Çizin ve zoom out yapıp bakın. Okay? Zoom out yapıp bakmanızı istiyorum. Şimdi ben bu mıknatıs modunu kaldırıp e, örnekleri e, hızlı hızlı çizmek istiyorum. Sonuçta siz kesinlikle burada mıknatıs moduyla e, yapıyorsunuz ve bu mıknatıs modunu kaldırmadan bir artist gibi özen göstere göstere bir sanatçı gibi e, özene özene çiziyorsunuz. Bütün dipleri ve bütün e, düşen dipleri. Yani mesela bakın burada e, kesinlikle bu dibi çizemezsiniz. Neden? Çünkü en son dip burası. Bunun altındaki dipleri çizebilirsiniz. Okey? Yani e, yapmanız gereken düşen dipleri çizmek. Asla ama asla yükselen dipleri çizmiyorsunuz. Bugünkü alıştırmamızda çizmiyorsunuz. Sadece yükselen, e, düşen dipleri çiziyorsunuz. Bugün sadece düşen dipleri e, beyninizin ve e, bakış açınızın gelişmesi açısından, paternleri görebilmeniz açısından, e, dinamik destek ve direnç noktalarını görebilmeniz açısından yapmamız gereken alıştırmalardan bir tanesidir. Bir tane, siz bu kadar hepsini çizmek zorunda değilsiniz. Bir tane belirleyin. Bir tane belirleyin ve onu çizin. Okay. Bakın. Perfect çizmeniz lazım. Okay. Perfect. Tamamen e, perfect yapıma odaklanın. Yani şu anda bir şey anlamanıza gerek yok. Sadece dip gördüğünüz yerleri çizmeye devam ediyorsunuz. Tek istediğim, tek yapmanız gereken bu. Unutmayın, Bruce Lee'nin bir lafı vardır. Der ki bir dövüş tekniğini, bin dövüş tekniğini çalışmış veya bin tekme tekniğini çalışmış birinden korkmam ama bir tekme tekniğini bin kere çalışmış kişiden korkarım der. Aynı zamanda Konfüçyüs'ün da bir sözü vardır. O da der ki duyarsam unuturum, görürsem hatırlarım, yaparsam anlarım. Peki şimdilik bu kadar. Gördüğünüz gibi bunların hepsini çiziyorsunuz ve çizdikten sonra da asla ama asla silmiyorsunuz, kontrol ediyorsunuz, takip ediyorsunuz. Şöyle bir ileriye doğru bakıyorsunuz. Okey. İleriye doğru bakın. Bu seviyelerin hepsini çizin. Bir sanatçı gibi. Tekrar söylüyorum. Bir sanatçı gibi e, hepsini çiziyorsunuz. Özenle çiziyorsunuz. Okey. Özenle çiziyorsunuz. Mesela şöyle bir şey. Şunu da hemen göstereyim. Şu bir hata. Şunu istemiyorum. Mesela şurada bir dip var değil mi? Bak. Bu bir hata. Okey. Ben bunu istemiyorum. Neden? Çünkü dip burası. Bunu alıyorsunuz. Yanlış çizdiğiniz zaman hemen buna geçin. Bunu alıyorsunuz. Mıknatıs moduyla perfect şekilde oturtuyorsunuz. Yapmanız gereken bu. Sizden bunu yapmanızı istiyorum.
Sadece yapmanız gereken, ha diyeceksiniz ki ya bakın burada ben bir çizgi çektim ama hayır. Siz bunu şu anda analiz etmek zorunda değilsiniz. Yapmanız gereken bir tek şey var. O da düşen dipleri perfect şekilde çizmek. Sizden asla ama asla analiz yapmanızı istemiyorum. Sadece mükemmel bir şekilde düşen dipleri çizmenizi istiyorum. Birleştirmenizi istiyorum. Sadece yapmanız gereken bu. Sonrasında da zoom out yapıp çizdiğiniz yerleri şöyle bir bakın. Asla bırakmayın. Düşen dipleri çizmeye devam edin. Düşen tepeleri en son programımızda, en son eğitimimizde çizmiştik. Bugün ise düşen dipleri çizdik. Ee, teşekkür ederim. Çalışmaya devam edin. Bunu mutlaka vakit buldukça bu şekilde çizin. Kendiniz manuel olarak çizin. Başka hazır indikatörler kullanmayın. Manuel olarak bunların hepsini çizin. Bir artist gibi yaklaşın. Tamam mı? Bakın bu hata mesela. Bu benim yaptığım, hızlı hızlı göstermek için yaptığım bir şey. Bunlar hata. Bunları istemiyoruz. Sizin yapmanız gereken, sizin yapmanız gereken aslında bu. Bu dip. Ve bunu mutlaka yerine oturtun. Yani bir, e, bir iş aldınız, bir portre yapıyorsunuz gibi düşünün ve e, perfect olmanız gerekiyor. Sonuç olarak size bu işin karşılığı ödenmez. Neden? Çünkü müşteriniz diyor ki buradan istiyorum ben diyor. Okay. Yani perfect. Perfect yapacaksınız bunu. Kendiniz için yapacaksınız. Benim için değil. Yanlış şeyler yapıp da doğru sonuçlar beklemek ahmaklıktır. O yüzden e, bunu da Einstein söylemiştir. E, lütfen e, unutmayın. Doğruya çalışın. Doğruyu öğrenin. Sizin yapmanız gereken doğrular bunlar. Bunun haricinde bir şey yapmanızı istemiyorum. Ha bu doğru mu değil mi? Tartışırsınız. O başka. Bunu e, ben sadece paternleri görebilmeniz açısından bu şekilde yapmanızı istiyorum. Bu dersin konusu, bu eğitimin konusu ve kuralı bu. Onun haricinde başka bir şey yapmak isteyen tabii ki bunu yapmakla mecbur, yapmaya mecbur değil. Şimdilik bu kadar diyorum ve iyi hafta sonları ve sağlıklı günler diliyorum. Lütfen evde kalın. Teknik analiz eğitimlerine devam edin. Teşekkürler. Hoşça kalın.